Tabii polikistik over sendromlu olanlarda da korkmayın diyoruz. Yani yalnız değilsiniz çünkü her 10 kadından neredeyse ikisinde polikistik over sendromu var. Çok yaygın.
Evet.
Neyse ki tedavisi var bugün için elimizde. Kilo verirse eğer, kiloluysa eğer kişi tabii. %10'unu bile verse kilonun, örneğin 80 kilo, 8 kilo verse yumurtlama düzeliyor.
Aa, o kadar.
O kadar net yani, o kadar bariz ve gebelik oranları üzerine çok belirgin etkisi var.
Herkese merhabalar. Prestige Channel'a hoş geldiniz. Bugün yanımda Profesör Doktor Kadın Doğum Uzmanı Hüseyin Cengiz var. Kendisiyle çok güzel bir röportaj yapacağız şimdi. Hazırsanız sorularımıza geçelim.
Buyurun.
Kadınlar adet düzensizliğini ne zaman ciddiye almalı?
Bu tabii çok sık sorulan bir şey. Bir de çok sık karşılaştığımız bir şey. Yani adet düzensizliği tabii illa bir hastalık göstergesi değil. Ama adet düzensizliği bir gebelik işareti bile olabilir.
Hı hı.
Fakat yine de belli durumlarda çok ciddiye alınması lazım. Yani bir hastalığı işaret ediyor olabilir hakikaten adet düzensizliği. Burada neye dikkat ediyoruz? Aslında şunu bilmemiz gerekiyor. Bir kere adet periyotları 21 günü 35 gün olarak kabul ediyoruz. Yani 21 günden daha sık adet görmememiz lazım. Yani 3 haftayla 5 hafta diyebiliriz. 5 haftadan daha uzun adet süresi daha geç görüyorsak burada bir sorun olabilir. 3 haftadan kısa görüyorsak bir sorun olabilir. 7 günden daha uzun sürmemeli. Yani bazen bazı bir hastamız geliyor, 15 gün adet görüyorum diyor. Bu bir hastalığın işareti olabilir. Pıhtılı kanama, bu da önemli, dikkat edilmesi gereken şeylerden. Veya özellikle ara kanamalar, lekelenme tarzında. Mesela adet görüyor, bir hafta sonra lekelenme oluyor. 3 gün sonra yine lekelenme oluyor. Bunların hepsi bir hastalığın belirtisi olabilir. Kişide bir gebelik olabilir, tiroid problemleri olabilir, rahimle ilgili, yumurtalıkla ilgili problemler ya da daha ciddi rahim ağzı kanseri ya da rahim kanseri gibi şeyler olabilir. O yüzden bunların habercisi, erken habercisi olduğu için adet düzensizliğini ciddiye almak lazım. Bazen kadınlar tabii şey yapıyorlar, yani nasıl olsa geçer deyip önemsemiyorlar ama aslında orada hastalık biraz alevleniyor, ateşleniyor yani.
Hı.
O yüzden erken tanı bizim için hep önemli. Eğer bu ara kanamalar veya adet düzensizlikleri günlük yaşamı bozuyorsa veya gerçekten yaşam kalitesini çok kötü etkiliyorsa yine bir uzmana başvurmakta fayda var. O yüzden nasılsa geçer dememek lazım. Basit bir muayene ile hastayı biraz dinleyerek, bir muayene ederek altta yatan nedeni bulup, sorunu bulup varsa sorun onu çözümleyebiliyoruz çok kolaylıkla.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Hocam, doğum kontrol yöntemleri arasında en güvenilir olan hangisi?
Güvenilir doğum kontrol yöntemi aslında tek başına çok doğru bir terminoloji değil. Çünkü doğum kontrol yöntemi çok bireysel bir şey yani. Kimi prezervatif kullanamıyorum diyor, kimi doğum kontrol hapı kullanamıyorum diyor, kimi spiral taktırmaya korkuyor. Ama doğum kontrol yöntemleri temelde ikiye ayrılıyor. Uzun etkili olanlar, kişinin kendi kullandığı, bir de bizim kişiye uyguladığımız doğum kontrol yöntemleri var. Genellikle bu uzun etkili olan kişiye bizim uyguladığımız, işte özellikle kol altı implant var, tam buraya uyguladığımız aslında spiral, kol spirali diye geçiyor halk arasında. Bu aslında bilinen en etkili yöntem. Fakat en etkili yöntem olması onun en iyi olduğu anlamına gelmiyor. Etkin ama bazen yan etkileri olabiliyor. Normal rahim içine yerleştirdiğimiz spiraller, bunlar kullanıcıdan bağımsız. Yani kullanıcının bir şey yapmasına gerek yok. Biz spirali bırakıyoruz. Bir de kullanıcının kullanım hatası yapabileceği yöntemler de var. Doğum kontrol hapı gibi, prezervatif gibi. Bunlar da bazen sıkıntı yaratabiliyor. Mesela kişi doğum kontrol hapını unutabiliyor, prezervatif yırtılabiliyor. O yüzden aslında biz klinikte kişiyi iyice bir analiz etmeye çalışıyoruz. Burada eşi, partneri de çok önemli. Ama sorduğunuz soruda en etkin diyorsanız cilt altı implantlar neredeyse binde bir, binde iki civarıdır. Ama unutulmaması gerekiyor ki hakikaten hiçbir yöntem %100 korumuyor. O yüzden hep hastalarımıza söylüyoruz, yani uyanık olun, adetlerinizi takip edin. Spiralle de gebe kalabilirsiniz, doğum kontrol hapıyla da gebe kalabilirsiniz. Az da olsa bu ihtimaller var. Ama hiç korunmamaktansa biz planlı gebelik istiyoruz. Her şey kontrolümüzde olsun istiyoruz. Daha sağlıklı olması için planlı gebelik öneriyoruz. Bu yüzden de doğum kontrol yöntemlerini çok teşvik ediyoruz açıkçası.
Hı hı. Peki. Hamile kalamayan bir kadın ne zaman doktora başvurmalı? Öncelikle yapılan testler var mı? Yani ilk adımımız ne olmalı?
Şimdi hamile kalamayan kadın aslında biz infertil çift diyoruz. Sadece kadın değil, çift de aslında, eşi de burada çok önemli. Hamile kalamayan kişilerde özellikle gebelik denemesi başladıktan sonra bir yıl izin veririz. Hani bir yıl bir deneyin deriz. Hemen böyle panik olmadan. Fakat bazı çiftler var daha riskli. Bunlar işte yumurtalık cerrahisi geçirmiş, 35 yaşının üstünde, çikolata kisti var, polikistik over sendromu var, tiroid hastalıkları var. Bu kişilerde bir sene beklemek çok doğru ve uygun değil. Bu kişilerde genellikle bir 6 ay takip etmek isteyebiliyoruz ama çok beklemeden. Eğer bu bekleme süresini bitirdik, kişiler cinsel hayatlarında bir sorun yok çiftlerin. O zaman çiftlerin hem kadına hem erkeğe bir değerlendirmesi mutlaka gerekiyor.
Çünkü burada özellikle erkek diyorum, erkekler bazen biraz daha geç değerlendiriliyor. Çünkü erkek faktörü neredeyse %15-20'dir çiftlerde. O yüzden çift bize geldiği zaman tercihimiz hem kadın hem erkeğin gelmesi. İyi bir öykü alıyoruz. Onları dinliyoruz. Adetleri nasıl, ne yapıyorlar, cinsel hayatları nasıl, bir enfeksiyon öyküsü var mı, geçirdiği bir cerrahi var mı? Bir konuşuyoruz aileyle. Arkasından özellikle hormon testleri çok önemli. Kişinin yumurta rezervi çok önemli özellikle. Yumurta rezervi nedir? Yumurta sayımız. Yani biz biliyorsunuz anne karnında yumurta sayımız maksimum. Menopoza kadar bir süreç var. Bu süreçte yumurtaları kullanıyoruz. Onun dışında olmazsa olmaz bir testimiz daha var. O da ilaçlı rahim filmi. İlaçlı rahim filmi dediğim şeyde de hastaya rahmin içinden bir ilaç gönderiyoruz, madde. Tüpleri açık mı değil mi ona bakıyoruz. Çünkü tüplerde bir sorun varsa da gebelik sağlayamıyoruz. Bir diğeri de özellikle erkek faktörü. Yani erkeklerin bir sperm testi yaptırması gerekiyor. Son derece basit bir test. Sperm testi sonucunda da çifte özgü bütün bu sonuçlarla, yani bütün bunları değerlendirdikten sonra o çifte özgü bir tedavi planlaması yapıyoruz. Kimine ilaç, kimine iğne, kimine bazen direkt tüp bebek dediğimiz de oluyor. O yüzden bu hasta ile hekimin, çiftin ortak karar vermesi gereken bir süreç haline geliyor.
Hocam böyle bir durumda genelde erkekler en son kendinde suç arıyor, değil mi?
Biraz öyle oluyor ama dediğim gibi erkek faktörü neredeyse %15-20. Yani mutlaka bakılması lazım.
Yine de bir etken.
Çünkü bazen kadına bir sürü tedavi yapılıyor, yapılıyor. Böyle böyle hastalarla karşılaştık. Erkeğe bir bakıyoruz mesela, erkekte hiç sperm yok. Ne yazık ki.
Evet.
Bazen böyle olgular olduğu için mutlaka çifti değerlendiriyoruz aynı anda, aynı zamanda.
Peki hocam. Diğer sorumuza geçiyoruz. HPV ve smear testinin önemi nedir? Neden bu kadar önemli? Bu arada ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum. SmearTesti için kadınlara normalde gebelik olsun olmasın ya senede bir kere yapılsın isteniyor. Hani bu konuya bir açıklık getirelim istiyorum hocam.
Doğru. Smearle HPV belki de hayat kurtarıcı çok basit test. Gerçekten hayat kurtarıcı. Temelde aslında aradığımız şey rahim ağzı kanseri. Ne yazık ki dünyada da ülkemizde de çok sık görülüyor rahim ağzı kanseri. Her ne kadar aşısı olmasına rağmen bu HPV'nin. Smear ve HPV testi çok basit. Yani standart bir muayene esnasında yapılan bir test. Özellikle 30 yaş üstünde smear ve HPV testini beraber yaptığımızda gerçekten o hastalarda gönül rahatlığıyla ya sizde kanser olmaz diyebiliyoruz test sonuçları. Yani kontrole geldiyse hasta rahatlıyoruz gerçekten takiplerde. Ancak ne yazık ki bazen smear'de, bazen HPV pozitifliğinde, ki HPV'nin çok tipleri var. Nasıl Covid virüsü bir dönem hayatımızı böyle ele geçirdi. Şimdi HPV de çok popülerleşti. Çok yaygın. Çünkü testler de yaygınlaşmaya başladı.
Bilinç artmaya başladı.
Evet.
Böyle olunca da HPV'nin çeşit çeşit tipleriyle karşılaşıyoruz ve cinsel temasla geçiyor bu virüs. O yüzden de çok yaygın görülüyor. Yani tahmin edilen 10 insandan 8'inde hem erkekte hem kadında bu virüs hayatının bir döneminde geliyor. Ancak illa HPV bulaştığı zaman bir şey yapacağı anlamına gelmiyor. Çünkü çoğu bireyde, özellikle bağışıklık sistemi iyi olan kişilerde HPV virüsü vücut yenebiliyor. Yani onu atıyor vücudundan.
Hı hı.
Hatırlarsanız Covid döneminde de hani Covid bulaşıyordu. Bir adam ayakta geziyor, diğeri yoğun bakımda veya diğerini öldürüyordu. Virüslerle insan ilişkisi bağışıklık sisteminin savaşı aslında. Özellikle HPV'nin tip 16 ve 18 var iki tanesi. Bunlar çok ciddi kanser yapıcı, yüksek riskli tipler. Bunlar varsa daha ileri tetkiklere gidiyoruz. Böyle biyopsiler, işte parça alma gibi rahim ağzını, genital bölgeyi daha yakından inceliyoruz. O yüzden HPV ve smear testi olmazsa olmaz. Bu nedenle biz gördüğümüz, bize muayeneye gelen, yakaladığımız, ister gebe olsun, ister olmasın, herkes de bu testleri, hemen hemen herkes de bu testleri yapmak istiyoruz. Eğer hiç yaptırmadıysa en azından bu konuda bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Hocam sadece cinsel yolla mı bulaşıyor? Çünkü biz gençler arasında şöyle bir söylenti de var, işte toplu AVM'lerde kullandığımız lavabolardan falan. Öyle bir imkan.
Bu konuda evet hala çalışmalar var. Tartışmalı bu konu yani aslına bakarsanız ama gösterilmiş vakalar var yani böyle temasla, cinsel temas dışında bulaş olduğu gösterilmiş vakalar var ama gene de işte toplu AVM'de tuvaletten bulaşma ihtimali vesaire çok çok az gerçekten.
Hmm. Hmm.
Ama olabilir mi? Olabilir. İşte çalışmalar sürecek ama gene de biz bunu cinsel yolla bulaşan bir hastalık olarak kabul edeceğiz.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Hocam hamile kalmak isteyen kadınlar nelere dikkat etmeli?
Bir kere hamileliği planlı olsun istiyoruz. Yani plansız hamileliklerde farklı problemler yaşıyoruz o gebeliklerde. Hatta daha geçen hafta kisti olan bir gebem 9 ay boyunca o kistin ağrısını çekti örneğin.
Hı hı.
Hatta kontrole geldiğinde dedim ki yani keşke bu kisti önceden aldırsaydın gebe. Hocam bilmiyorduk dedi. Gerçekten burada bir numaralı şey önerim, öneri sordunuz. Standart jinekolojik muayene.
Evet.
Yani gebe kalmadan önce ama. Çünkü gebe kalındığında işler biraz zorlaşıyor. Ne ameliyat yapabiliyoruz bazen, ne ilaç verebiliyoruz gebeye. Gebe artık farklı bir boyuta geçiyor ister istemez. O yüzden jinekoloji doktor kontrolü. İkincisi tabii folik asit takviyesi başlanacak öncelikle.
Hı hı.
Üçüncüsü stres yönetimi.
Çok önemli. Bazısı çok stres oluyor. Gebeliği çok büyütüyor. Çok daha sakin olmak lazım. Çünkü korku var, endişe var.
Korku var.
Tabii ki bunu da hazırlıkla, farkındalıkla ve yardımla, yani doktor yardımıyla veya bir ebe yardımıyla bu korkular, kaygılar azalabilir. Bunlar çok doğal insani tepkiler. Sigara, kafein, işte alkol, bunlar varsa bunlar mutlaka gebelik öncesinde mümkünse yok edilmesi, durdurulması gerekiyor, bırakılması gerekiyor. Beslenme düzeni değiştirilmesi gerekiyor. Çok abur cubur düşkünüyse onları düzeltmesi gerekiyor. Diş muayenesi çok kritik.
Evet.
Çünkü diş muayenesini yaptırmazsanız gebelikte diş problemi olduğunda müdahale biraz zor oluyor. Çok önemli. İdeal kiloya ulaşmak çok önemli çünkü fazla kilo gebelikte farklı problemlere yol açıyor. Hem bebekle ilgili hem anneyle ilgili, anne adayıyla ilgili.
Nasıl?
Örneğin şöyle fazla kilolu olan kadınlarda, yani obezitede bebeklerde kalp hastalığı riski daha fazla. Şeker gelişme riski daha fazla. Fazla kilolu annenin fazla kilolu bebeği oluyor. Onun doğumu da daha zor oluyor ister istemez ve onun yoğun bakıma girme ihtimali de fazla oluyor
Evet. Hastalıklı bir bebek olabilir, şeker hastalığıyla doğabilir.
gibi. Ama annede şeker daha çok çıkar ve bebekte farklı büyüdüğünde metabolik sorunlar olabiliyor. O yüzden ideal kiloya ulaşmak çok önemli. Doğumdan, gebelikten önce. Bütün bunlara dikkat etmek lazım ama tabii burada partner de çok önemli. Yani eşler de çok önemli. Eşlerin de hazırlanmasını istiyoruz. Eşlerin de mutlaka muayenelere, kontrollere gelmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü gebe kaygılı oluyor. İster istemez bazal bir kaygısı var. Bebeğim, bebeğim, bebeğim diyor. İşte partnere burada iş düşüyor. Yani biz beraberiz, hani hep yanındayım demek çok önemli ve tabii doktor yardımı. Yani özetle aslında işte hazırlık, farkındalık, işte bu videolarla, doktorla, ebeyle, okuyarak, izleyerek, dinleyerek ve yardımla bu süreci çok güzel atlatıyor gebelerimiz.
Evet. Hocam ben çok şey duyuyorum bu arada. Kilolu kadınların gebe kalma oranı da daha düşük diyorlar.
Düşüyor tabii. Kilo tabii doğru.
Doğru mu?
Çünkü kilolu insanlarda yumurtlama bozuluyor. Çünkü kilolu olmak bir hormonal bozukluk aslında.
Bayağı etken yani bu.
Tabii.
Peki, teşekkür ederiz. Hocam şimdi son günlerde bu bizim gündemimiz zaten ülkece. Sezaryen mi normal doğum mu? Yani hangi durumlarda hangisi tercih edilmeli? Tüm ülke bunu konuşuyoruz.
<laughs> Ya şöyle, ya bu zaten hep konuşulan popüler bir konuydu aslında. Her zaman da popüler. Önemli de bir konu.
Evet.
Ama ikisi de bir doğum şekli sonuçta. Yani sezaryen karnından cerrahi olarak bebeği çıkarmak, normal doğum dediğimiz tırnak içinde vajinal yolla kadının kendi kasılmalarıyla doğum yapmasıdır. Tabii ki mümkünse her şey yolunda gider ise vajinal doğumu desteklememiz gerekiyor. Bunda zaten bir tartışma yok. Ama sezaryen diğer yandan hakikaten hem annenin hem bebeğin hayatını kurtarıcı çok önemli bir müdahale. İyi ki var.
Evet.
Yani bu müdahaleyi iyi ki yapabiliyoruz. Eğer anne ve bebeğin genel durumu iyiyse, kondisyonları iyiyse, bir risk yoksa, eğer anne adayının o pelvik yapısı müsaitse, anne buna çok motive ve istiyorsa normal doğum tabii ki vajinal doğum teşvik edilmeli. Ama zaman zaman bu söylediğim kondisyonları sağlayamayabiliyoruz. İşte bebek ters duruyor, bebekte gelişim geriliği oluyor, bebeğin eşi önden geliyor, bebeğin eşi ayrılıyor veya bebekte bir sıkıntı oluyor doğum sırasında.
Hı hı.
Riske atmak istemiyoruz. O zaman tabii ki sezaryen doğum hakikaten hayat kurtarıcı bir hale geliyor.
Geçmişte de zaten bebek ölümlerinin çoğu sezaryenin olmaması aslında.
Tabii sezaryen çok yani sezaryen hayatımızda çok eski bir dönemden beri yok. Aynı zamanda anne de ölebiliyor.
Evet.
Atıyorum annenin 4 çocuk var. 5. doğumda anneyi kaybetmek çok çok kötü, çok dramatik bir şey yani.
Evet, çok acı.
O yüzden sezaryen yapılması gerektiği yerde kaçmamak gerekiyor.
Hı hı.
Ama bütün şartları, kondisyonları değerlendirip bireyselleştirmek lazım kararı.
Evet.
Yani kimseyi normal doğurtacağız diye zorlamak istemiyoruz. O riske sokmak istemiyoruz ya da kimseyi hemen hiçbir risk yokken de sezaryen almak istemiyoruz. Ama dediğim gibi hasta ameliyatlar olmuş, miyom ameliyatları olmuş, rahimde perdesi var kesilmiş. Efendim başka başka problemleri var. Plazenta ile ilgili problem var. Bebekte ciddi bir risk var. Bütün bunlar olduğu zaman da tabii sezaryandan kaçmak istemiyoruz haliyle.
Evet.
Burada tabii ailenin hekimiyle beraber o güven ilişkisi çok önemli. O şekilde götürmesi gerekiyor süreci. Eğer bu şekilde bir doğuma iyi bir hazırlık süreci olur, iyi bir farkındalık olursa, yani çünkü özellikle kırsal kesimde doğumdan korkuluyor. Bilgi az. Çok fazla bilgi kirliliği de var özellikle sosyal medyada. Böyle olunca biraz kafalar karışıyor ve bunlar da hatalı karar vermeye sebebiyet veriyor ve sonuçları bunların hiç olumlu olmuyor ne yazık ki.
Evet. Hocam kadının dediğiniz operasyonları hiçbir şey yok. Kadın çok sağlıklı.
Hı hı.
Normal doğurmak istiyor. Bazı doktorlar diyor ki ama senin hani çatın buna uygun değil. Böyle bir muhabbet var.
Aslında
Doğurabilir mi? Hiçbir sorunu yok.
şöyle bir şey var. Şimdi günümüzde öyle çatı dediğimiz yani kemik pelvis, kemik yapı tamamen dar olup böyle bozulmuş kişiler çok az aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bu şöyle bir şey var. Ancak bebeğin o çatıdan yani o kemik pelvisten geçip geçemeyeceğini nasıl anlayabiliyoruz? Doğum başladığı zaman.
Hmm.
O doğumu denemesi lazım kişinin.
Oradan dönebiliyor muyuz sezaryana?
Oradan dönebiliyoruz tabii. Doğum eylemi ilerlerken oradan sezaryen alabiliyoruz. Yani bebek vajinada saçları görünürken bile sezaryenle çıkarabiliyoruz.
Çok kötü.
En çıkıma gelip de çıkmaya da bilir bebek. Bu risk tabii ki var çoğu gebe için ne yazık ki. Ama işte dediğim gibi yani bütün bunlar İyi değerlendirme, iyi muayene, hazırlık, farkındalık, kişinin psikolojik olarak partner desteği, doktor desteği, anne adayının ebe desteği, bunlar çok önemli şeyler.
Evet. Evet.
Çok ufak detaylar belki ama çok kıymetli detaylar.
Evet, peki teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, polikistik over sendrom olan kadınlar için en önemli tavsiyeniz nedir?
Hı hı. Şimdi polikistik over sendromu aslında bir sendrom, yani bir hastalık da değil. Yani hem metabolik hem hormonal bir dengesizlik var kişilerde ve çok sık rastladığımız bir hadise. Ve genellikle şöyle geliyor hastalar: adet düzensizliği, adet gecikmeleri, tüylenme, saçta dökülme, özellikle böyle erkek tipi kellik, kötü bir cilt, akne çok sık karşılaştığımız bir tablo. Bu kişilerde polikistik over sendromu tanısı almışsa o kişiler, birincisi her şeyden önce polikistik over sendromu oksidatif stresle, inflamasyonla giden bir hastalık olduğunu biz bugün biliyoruz. Yani damarlarda da bir problem var genel olarak. O yüzden bir kere antioksidan, güzel, sağlıklı bir beslenme. Sağlıklı beslenme deyince ne geliyor aklımıza? Özellikle Akdeniz tipi beslenme. Yani yeşillik, değil mi?
Evet. Sebzeler, protein.
Değil mi? Bizde biraz daha hani hamur işi fazla yeniyor biliyorsunuz Anadolu'da.
Öyle.
Biraz daha kebap, et türü fazla tüketiliyor. Bu kişilerin bunlardan biraz vazgeçmesi gerekiyor.
Yeşillik mi diyoruz?
Evet, Akdeniz tipi beslenme diyoruz.
Akdeniz tipi.
Birincisi, en önemlisi bu. Çünkü bunlar antioksidatif şeyler, yani sağlıklı beslenirsek eğer. Tabii bunlara ulaşabilirse. İkincisi tamamen bedava yürüyüş.
Yürüyüş.
Hiçbir şey yok. Yürüyüş yani. Yürüyüş çok önemli çünkü yürüyüş polikistik over sendromu nasıl düzeltiyor? İnsanlara biz bunu söyleyince kadın doğum uzmanı olarak şaşırıyorlar. Şöyle bir kere birincisi kilo veriyorsunuz. Polikistik over sendromu bir kadın hastalığı değil aslında. Bir hormonal hastalık, metabolik hastalık.
Stresle bağlantısı var mı?
Direkt olarak var diyemeyiz. Tam tersi polikistik over sendromu olanlarda stres oluyor diyebiliriz. Çünkü onlarda işte ne oluyor? İşte gebelik problemleri oluyor, adet düzensizlikleri oluyor. İlerleyen zamanlarda kalp hastalığı oluyor, şeker hastalığı oluyor. O yüzden yürüyüş onların yapacağı en azından 45 dakika böyle hafif orta tempoda bir yürüyüş çok çok iyi gelecektir. Çünkü polikistik over sendromunda ne görüyoruz aslında biz? Temelde şunu görüyoruz, yani yumurtlama bozuluyor. Yumurtanın fonksiyonu, çalışması bozuluyor. Kilo verirse eğer, kiloluysa eğer kişi tabii. %10'unu bile verse kilonun, örneğin 80 kilo, 8 kilo verse yumurtlama düzeliyor.
Aa, o kadar
O kadar net yani, o kadar bariz ve gebelik oranları üzerine çok belirgin etkisi var. Polikistik overler için söylüyorum.
Hı hı.
Tabii polikistik over sendromlu olanlarda Da korkmayın diyoruz. Yani yalnız değilsiniz çünkü her 10 kadından neredeyse ikisinde polikistik over sendromu var. Çok yaygın.
Evet.
Neyse ki tedavisi var bugün için elimizde. Medikal tedavi var. Gebelik isteyenlerde ilerleyen fazlarda tüp bebeğe kadar giden. Yani bir çaresi var bu işin.
Var.
Ama kişilerin kendisinin özellikle beslenme, stresten uzak durma, işte spor, diyet, bunlar çok kıymetli gerçekten.
Ama düzelebilen bir şey.
Tabii ki.
Peki hocam, bir diğer soruya geçelim. Hamilelik başlamadan önce ve sonra doktorlar neden folik asiti öneriyor?
Folik asit takviyesi aslında çok uzun, eskiden beri bildiğimiz çok önemli. Yani bilimsel olarak kanıtlamış, kendini göstermiş önemli bir data. Yani bir gebeye veya gebelik düşünen birisine tek bir vitamin önerecek olursak B9 yani folik asit öneriyoruz. Bunu tabii ülkemizde Sağlık Bakanlığı da öneriyor. Ne kadar ve ne zaman derseniz eğer en azından bir ay öncesinde 400 mikrogram bir ay öncesinden başlamak lazım. Peki neden? Folik asit neden bu kadar önemli ve popüler? Çünkü folik asit bebeğin sinir sistemi gelişimini destekliyor. Bir bebeğin, bir embriyonun sinir sistemi de ilk 28 günde oluşuyor.
Hmm.
Yani aslında ilk gebeliğinizin ilk 28 gününde aslında orada o bebeğin nöral tüp dediğimiz kısmı kapanmış, oluşmuş oluyor. O yüzden gebelikten önce başlıyoruz ki kadın gebe kaldığında o periyodu yakalayalım diye. Çünkü kadınlar genellikle gebe kaldıklarında zaten çoktan 6 hafta, 5 hafta olmuş oluyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani fark ettiklerinde.
Genelde 5. haftada fark ediliyor.
Evet, adeti gecikiyor. Sonra test yaptırıyor. 5. işte o 5. haftada zaten aslında bebeğinin nöral tüpü kapanmış oluyor, bitmiş oluyor iş. Folik asiti o yüzden öncesinde başlıyoruz aslında. Hatta bazı anne adayları var. Obez. Az önce bahsettik, konuştuk. Antiepilepsisi var. Özellikle diyabetik annelerde bunlar da yüksek doz kullanmak lazım. Ya da daha önceden nöral tüple ilgili spina bifidalı bir bebek doğum öyküsü var mesela. Bunlara mutlaka daha yüksek doz, daha önceden, 3 ay önceden başlamak gerekiyor. Mümkünse de 12. haftaya kadar folik asit takviyesini kullanmak gerekiyor. Tabii folik asit bebekleri diye bir kavram var. Ama tabii onlar daha henüz böyle tam bilimsel olarak çok yerleşmiş şeyler değil.
Evet, evet onu soracaktım.
Ama tabii çok yoğun bir vitamin kullanımı da var. Bunu da hani görüyoruz, gözlemliyoruz. Ancak iki tane çok kritik vitamin var gebelik sürecinde. Biri folik asittir, diğeri de D vitaminidir.
D.
D vitamini kullanımını da öneriyoruz.
Yaz kış kullanıyor muyuz?
Özellikle 12-14. Haftadan sonra gebelerde rutin öneriyor Sağlık Bakanlığı.
Hmm. Hocam ama bu şey folik asit bebeleri gerçekten şu anki çocuklarda bir şey var ama yani <laughs> durmuyorlar.
Öyle diyorlar, bilmiyoruz. Bakalım gösterilecek mi? Belki de telefonların etkisi var, sosyal medyanın etkisi var.
O da olabilir.
Bu iPad vesaire cihazların etkisi var. Onları bilmiyoruz yani.
Eski nesile göre şey olduğu söyleniyor ama hani çok daha fazla uyanıklar mesela uyanık doğuyorlar.
Evet, evet,
Mesela benim kızım uyanık doğdu.
evet.
Veya gözü açık. <laughs> Annemler şey diyor hani sizin zamanınızda bebek 40 gün gözünü açmıyordu.
<laughs>
Şu an folik asitle açıyor diye düşünülüyor.
Evet ama işte bu özellikle ekran çok kıymetli, çok değişik yani bu Şey çünkü şu anda özel endokrin doktorları, yani hormonla uğraşan doktorlar özellikle saat akşam 10'dan sonra hiç ekrana bakmamamızı öneriyorlar.
Bizim de.
Başaramıyoruz yani bunu beceremiyoruz değil mi?
Başaramıyoruz.
Uyku kalitemiz vesaire. Bu çocuklar artık bunların içine doğdular.
Evet.
O yüzden bilmiyoruz bakalım ne olacak.
Araştırmalar ne diyecek bakalım.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerliydi kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.